Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti sette fanlarıyla beraber görüntülenmiş oldu. Ve diğer kareleri de sizler için paylaşmaktayız. Hanker çiftinin setten gelen mükemmel görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Her günkü gibi yine Hanker çifti muhteşem görüntülerle akıllarda kalmayı başarıyor. Ve sizler için olağanüstü görüntülerle geliyoruz. Muhteşem romantik çiftimizin romantik görüntüleri her gün gözleri kamaştırıyor. Göz kamaştırıcı güzelliğe sahip olan bu güzel iki insanın aşk kareleri de yer almakta. Bildiğimiz gibi tatil boyunca beraber ve çok mutlu oldular.